Merhabalar, Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Ee, yineden hoş geldiniz sayfama, kanalıma, evime, her yere diyorum size. Ne yapacağız kızlar biliyor musunuz? Ya da beyler, kardeşlerim. Çünkü onlar da küsüyor bu arada. Biz bugün Linz'e gideceğiz gezmeye. Ee, Linz'de Mauthausen'u da ziyaret edeceğiz. Zaten içer, içinizde çoğunuz biliyorsunuzdur Mauthausen'un hikayesini. bin dokuz yüz otuz sekizden bin dokuz yüz kırk beş yılına kadar oralarda bayağı e, bir zorluklar yaşadı insanlar. Bakalım yeğenim bizi nereye götürecek? Çünkü o Linz'de kalıyor ve bizi gezdirir. İnşallah bugün Mauthausen'u ziyaret etmeye e, zamanımız olur. Ve sizi adım adım Linz'i gezdirin bakalım. Değil mi kameracım, komincim? Sen ne diyorsun bu konuda?
Aynen.
Sence de ilginç değil mi Mauthausen? Ben çünkü hiç gitmedim. Okulda bayağı öğrenmiştiniz Mauthausen değil mi Hitler ağa kardeşler? Evet kızlar. Linz'e geldik. Bizim Salzburg'da bu kadar e, her yer maskeli değil. Sadece yeme içme dükkanına gidersek maske takıyoruz. Ama gördüğümüz kadarıyla e, Linz'de bütün e, alışveriş A M V'de takmak zorundasınız herhalde.
Türkiye'deki gibi.
Aynen, o yüzden biz de taktık maskelerimizi. Dolaşacağız. Burası da bir nevi A M V Linz'in. Önce bu buraları gezelim. E, sonra zaten diğer yerlerine gideceğiz. Kızlar gelsin. <laughs> Tosbik de bu arada oturuyor. Değil mi Tosbik? Kızlar şu üst tarafı e, yemek bölümüymüş. Ama çok güzel yapmışlar. Ben buraya kaç defa geldim. Ama şimdi tabii sizin için videoya alıyoruz. Bakar mısınız ne kadar hoş e, yapmışlar. Sanki evdeymişsiniz, tatildeymişsiniz gibi. Yemek yiyecekler zarkı. Şöyle bir göstereyim. Heh. Ana şurada ben oturmak isterdim o yukarıda. Biraz da tavanını da gösterelim de. Evet kızlar, Donald'ların e, muazzam görünüşüne bakar mısınız? Komin kameracı Sara kendine buradan Donald seçecek çünkü o hak etti. Bakar mısınız videoyu nasıl sallıyorum ya Rabbim, kızmayın bana ha. <laughs> Ana, Sara sen de aynı Donald'çı gibi pembe giyinmişsin bugün ya. Çok tatlı çıkıyorsun maşallah benim kızıma. Heh. Hangilerini seçeceksin Sara?
Aa, şu yıldızlı güzel görünüyor Sara. Bak bir şu yıldızlı güzel görünüyor. Hadi seç getir gösterelim. Aa, bakın ablaları. Komin kameracı nasıl da seçmiş, anası kılıklı nasıl da renk uyumlarını bir araya getirmiş. Acaba Azad'a da mı versek bunlardan azıcık azıcık?
Azat.
Azat zaten öyle bakıyor. Kızlar evet Primark'a geldik. Bakalım neler var. Bir şey bulabileceğiz mi? Bu arada gözlükler bir euro iki euroya düşmüş. Kameracı hemen bana yine bir şey bulmuş.
Tam annenin style'ı.
Bir ver takayım da maskeden nasıl takayım? Tut bir sen. Beni çek bari. Şöyle mi? Kim bağ dereme <laughs> dedim mi?
Tamam. <laughs> Dedim zaten. Vallahi güzel.
İşte boy yok ki, bakar mısınız? Aynada kendimi göremiyorum. Ha, ama bağ gerçekten. Sara ben bunları seviyorum.
Bir de iki euroya değer.
Dur hemen şöyle yapayım da.
Güzel bence.
Alayım.
Vallahi wow. Başka nasıl var?
Bak, ha, yeter.
Şunlar da çok şey böyle küçük.
Fabrikası mı kuracağım? Ha?
Aslında ben bundan kendime alabilirim.
Sen de kendine seç.
Ama ben çok takmıyorum.
Ama bunu dur ben şöyle... Kızlar bunlar da ayakkabılar.
Vallahi o kadar mükemmel bu.
Bu arada kameracı ne diyor biliyor musunuz? Diyor anne e, düğün var ya haftaya arkadaşımın. Diyor anne bu ayakkabılığı al ortalığı yakarsın diyor bunlar. <laughs>
Vallahi bak elbisenin gömlekleri de şu renk.
Çok güldüm. Ha doğru o renk.
Bence de ne acısa da giy bence.
O zaman nasıl halayı çekeceğim ki Sara?
Çıkartırsın.
Bu boyumla iyice kaybolayım artık.
Foto için. Neyse resim için alalım da.
Hmm. Ama bir ver deneyeyim ha nasıl duruyormuş.
Resim için alalım. Bu kaç numara sana ya?
Kızlar durun bir deneyeyim. Kızlar şu yağlara bakar mısınız? Ne kadar güzel. Bitkisel yağlar herhalde kızlar güzelleşmek için falan mı kullanıyorlar bunları acaba? Ha. Herhalde istediğiniz yağlardan e, şişelere doldurup alıyorsunuz. Arka öyle bir yer. Parfümcü gibi bir şey. Bu da yağcı demek zar. Şimdi bubble tea'ci mi Sara? Bubble'cı mı?
Evet.
Bubble'cıya geldik. İçecek alacağız. Bakalım buradaki masa sandalyeler sallanıyor. Kızlar keşke ben de otursaydım, yer olsaydı Saracığım. Ne güzel yapmışlar değil mi? Bizim Salzburg'da da böyle şeyler yok işte. Ne yapalım? Kendimize bizi sıra bekliyoruz. Bablik bablik alacağız. Kameracıyla. Evet bakın içi, içerisi de bu şekil. Ee, çok şık. Yani Azat da yerini almış. Bakın kendime bir tane masa bulduk, sallanıyor. Ne güzel bir şey böyle.
Aynen şöyle.
Bak bak Sara.
<laughs> Anne.
Burada yatarım ki ben.
Aynen. Çok güzel değil mi?
Değil mi? Aynen.
İçeceklerimizi bekliyoruz şimdi.
İçeceklerimizi bekliyoruz kızlar. Hadi bakalım.
Aynen.
<laughs> Kızlar böyle ilk Donau'dan başlayalım dedik. Ee, yeğenim bizi buraya getirdi. Dedi teyze burası çok güzel. Karşıda da kafeteryalar falan varmış. Ama sonra biz şu depeye var ya, kilise görünüyor. Ne oranın adı Sevin?
Pöstingberg'e çıkacağız. Oradan da bakacağız Linz'in tüm şeysine.
Bak şu gemi kafe.
Ha, o kafeye otururuz, bir şeyler içeriz herhalde. Şu şekil biliyorsunuz ki bu Donau te, bütün yerlere, denizlere ulaşıyor. Karadeniz'e kadar da gidiyormuş. E, o şekil bir gezelim. Değil mi Sevim? Sonra bize eğer zamanımız olursa Hitler'i de ziyaret edeceğiz. <laughs> Mau, mau, ma, Mauthausen.
Mauthausen.
Yine karıştırdım.
Mauthausen.
Burası Nil Nehri mi? Nil, Donau, Donau.
Donau bence.
Onu demiyorum. Bu nehrin adı Nil.
Ha, Nil'miş, bilmiyorum. Eşim öyle diyor. Doğru mu gerçek mi bilmiyorum. O böyle şeyleri pek bilir. Hadi bakalım dolaşalım bir neler varmış. İlginç bulduğum şeyleri zaten çekerim size.
Ben sana gölge olsun istiyorum, sen onu indiriyorsun.
Buraları da yazlık, deniz yok ya. Kendine böyle yalandan kum mum dökmüşler. Kulüp gibi. Bir iki ağaç mağaç dikmişler. Güneşleniyorlar işte. Tabi buralara gece gelmek daha güzel olur. Değil mi Sevim?
Evet, gece daha çok cool oluyor. Müzik oluyor. Canlı müzik oluyor burada.
Ha, bu arada sizi Sevim'i de tanıştırayım. Halo de Sevim takipçilerime.
Alo.
<laughs> Yeğenim oluyor Sevim. <laughs>
Geçen görmüşlerdi ya beni.
Nerede görmüşlerdi?
Bir beraber live yapmıştık ya. Güneşten bakamıyorum.
Aa doğru, live'dan, evet.
Hı hı.
Çok beğenmiştiniz yeğenlerimi.
Live'da.
<laughs> Bu şekil yani. Aa, eşim kaçtı yine. Yine saklanacak yer arıyor. Kamera çekiyorum ya. Aa, Saracığım bizi çekebilir. Biraz Sevim'le.
Evet.
Aa, bırak kum varmış. Azat'ı koy verelim, oynasın kendine burada biraz. Değil mi? Ne güzel oturmuşlar böyle.
Azadımız ne yapıyor?
Kızlar burası da Linz'in en büyük oteliymiş herhalde, değil mi Sevim?
En büyük de değil ama neredeyse en meşhur diyebilirim ama o kadar bir meşhur olduğunu bilmiyorum.
Yani e, me, bilinen otellerindeymiş. Ark Otel. Eğer özel lüks bir yer istiyorsanız, hani Linz'e gezmeye geldiyseniz gelip burayı tercih edebilirsiniz, değil mi Sevim?
Şey için hani bu Donau'a yakın olduğu için.
Donau gezmek için, evet. Çünkü bu Donau'nun ucu çok uzun kızlar. Yani bayağı yürüyüp e, gezmeniz lazım. Ben tabii ki size kısacasını gösterdim. E, bu kadar yürümek kaç saat alır? Çünkü bizim başka yerlere de gideceğiz daha. Ee, evet biz şimdi bu depeleri çıkıyoruz kızlar. Çok güzel ama <laughs> çok yorucu. Aslında arabayla da bu tarafa giriş varmış ama sağ olsun Sevim e, yerini unutmuş nereden giriyorsan. Bakın. Evet bakın burası da e, tren istasyonuymuş. Çok güzel ve tatlı. Trenle de herhalde geliniyormuş. Hani gezmek isterseniz e, otobüs de geliyor, tren de geliyor.
Son durak baksana.
Hı?
Devamı yok. Son durak.
İşte son durak Pönsberg, ondan sonra iniyorlar buradan.
Ama artık tren kullanılıyor mu?
E tabi baksana Haltestelle Pönsberg kızlar burası.
Vallahi tam benlik yer. Oh. Ferah ferah. Evet şu tepelere gideceğiz daha. Saracığım güzel kızım.
Cüce.
Ay cüce arkadaşım da beni bekliyormuş. Bir selam ver ablalara. Hadi koçum hadi. Burnu da kızarmış. Kesin çok yalan konuştu bu.
Ha, kapak fotoğrafı alalım.
Ee, şeydeki yedi cücelerin cücesi herhal bu onlardan Sevim.
Olabilir
Ha, sana
Yani bura.
manzara var.
böyle el gösteriyor. Şöyle.
Ben de öyle yapayım.
Evet.
İşte buradan indim mi aşağıdan içeri gidiyor. Sağ, sağ, sol tarafa eve doğru gidiyor.
Burada da Bambi. Bambiler var.
Ceylanlar. Ana güzel ceylanlara bak.
Yemek yediriyorlar.
Mit dem die anderen nicht schön. Evet.
Şunların adı da mı Bambi?
Onlar da hepsi ceylan geyik işte. Kızım onlar hepsi bir aile.
Çok seviyorum ben Bambi.
Bak bebişi de orada. Ay maşallah maşallah.
Ay nasıl güzel.
Bakın yerleri de nasıl güzelmiş böyle depeli değil mi?
Çok tatlılar.
Oralarda cirit atıyorlar yazık kendi.
Gözleri çok güzel.
Kız alo yerim ben sizi kız. Yok yemeyeyim yazık sizi.
Havuç yiyorlar.
He.
Du bist noch zu klein, gell?
Azat'ı da göster Sara. Azat bak bak Bambilere bak. Azat bak Bambi.
Da ist auch Puppi.
Aa bak bak.
Da.
İstemiyorum ya.
So gesund. Du schau, Maxi, gib ihm Maxi was.
Bak bak ona ver.
Ona ver, ona.
Ona ver Azat ona ver. Kızlar ablalar verdi ki Azat Bambileri yedirsin, Azat'ın kendi yiyor.
Da kann die Oma reden, was will, die geben wir nicht mehr her.
Ha. Bak Azat böyle bebişlere ver.
Schau her.
Bak Azat bak bak.
Das haben wir schon öfter gehabt.
Azat Sara bunu çek.
Du. Mit, mit Öpfen.
Azat bak bak.
Mit Mein Gott, Maxi.
Ay. Azat onlara yemek yediriyor.
Mein Lieb.
Ay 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 ay.
Ja.
Ay ay maşallah. Aha. Jetzt Fotos. Gördün mü?
Oh, ich weiß nicht wie.
Schloss herhal eski yapılar böyle içlerine de girebiliyorsun da. Bizim beşik var ya kızlar. O yüzden her yere de giremiyorum maalesef. Burası Schloss yani eski bir saray herhalde. Değil mi Sara?
Ha, bura çok güzel çıkıyor. Sana bir resim çekeyim.
Ee, Azat <laughs> Bambi, havucu Bambi'ye verince yazık bir baya bir sinirlendi. Ama Bambi yedi havucu. Çok tatlılardı değil mi Sara?
Aynen, Bambileri ben çok seviyorum.
He.
Gözleri falan çok güzel.
Aynen, hadi bakalım nereye gidiyoruz biz. Tepede büyük kilise var. Oraya da bakarız. Çıkabilirsek beşikle tabii çıkabildiğimiz kadar. Evet kızlar şu an Linz'in en tepesindeyiz sanırım. Ee, değil mi Saracığım, kameracığım? Biraz zoomla da te aşağılar. Tabii bizim çıplak gözden güzel görünüyor ama kamera o kadar e, net göstermiyor. Bakalım burada bir mola vereceğiz. Bir kahveye ihtiyacım var şu an çünkü çok yoruldum.
Evet, şu an tepeye ulaştık. Şöyle size az göstereyim. Bakar mısınız ne kadar güzel duruyor. Bu arada nefes nefese kaldık. Çünkü aşırı derecede e, yorulduk ve çok yüksek. Ama e, değmeye, gezmeye görür, e, değer yani. Gelin görün. Şurada kilisesi Münzberg'in. E, bu zaten Linz'in her yerinden görünüyor herhalde. Bakalım bir. Şunlar hep zaten eski ve tarihi yapıları, evler. Bilmiyorum hala içlerinde birileri var mı yok mu. Ha, bunlar da anahtar yapmış Salzburg'dakiler gibi. Anahtar asmışlar. One minute kameracı, one minute. One minute, hoppa. Johannes, bura, bu da hikayesi herhalde. Ha, kiliseyle ilgili. Ha, kilisenin e, altyapısı kız, burada kapılar örter, içinde şey kalmayalım mı?
bin dokuz yüz doksan ikide.
Ha, bu şey yapıyor, balkon. Gel bakalım, çalışmaları varmış bunun. Biliyorsunuz ki ben böyle şeylere çok meraklıyım kızlar. Ha, şöyle şeyler yapıyor. Ee, yılbaşında falan hani Jesus'un şeylerini yapıyorlar ya, kuzu muzular. Ha, acaba bu kapı açılıyor mu? Şş, canavar çıkmasın. <laughs> Kameracı. Kızlar siz de açın.
Buraya bir de heyecanlı müzik koyarsın.
Aynen dururum. Açayım mı kız, korkuyorum. Korku filmi gibi bakın bana, başıma bir iş gelse hakkınızı helal edin. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, Bana bak, bir şey olmaz, burası kella ama baya ürktüm kızlar.
Onu kapatsana. Vallahi bile korktum.
Bence buradan hemen kaçalım.
Bence de kaçalım. Baksana şu ne kadar eski teyze.
Hı hı.
Evet, bunlar çok eski yapılar, içerisinde burada çalışmalar yapıyorlarmış. Ee, şey Keller katı işte.
Tamam işte cüce, o cüce vardı ya, cücenin şeysi değil bu.
Ha.
Aa.
Cücenin yeri, cücenin mağarası burası.
Burası da seyir tepesi. Ana, aradığımız restoran bu galiba. Çok güzel. Şunun içine para atıp bakıyorsunuz. Gözükmüyor ama bir şey.
Evet kızlar bakın, burası da e, tren istasyonuydu ya. Burası tren, çok eski bir istasyon. İçini de gezelim. Tabii ki boş şu an. E, ama içini de gezelim. O amaçla kullanıyorlarmış. Ses de ne kadar yankı yapıyor. Le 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 le. Şarkı da güzel söylenir burada Sara. Sevim değil mi? Ha, burada Bahnhof'muş kızlar eskiden. He? Bu yine Yola çıkıyor. İşte zar bu şekil kullanıyorlardı kay.
Yani burada demek ki biletçiler var.
Kesin şurada biletçi duruyordu. Ama şimdi tabii ki boş. Ama tren e, çalışıyor. Turistler gelmek isteyen, gezmek isteyen gelip bakabilirsiniz. Benim gibi böyle meraklıysanız buralarda da kapılar varmış da bunlar kesin açılmıyordur. Bismillah. Yok, bunlar açılmıyor kızlar.
Ama teyze kapıların küçüklüğüne bak.
Gitti.
Bildiğin cüce.
Evet.
Vallahi cücelerin kapısı.
Çok kısalar bu arada, kapılar neredeyse benim boyuma iyi geliyorlar. <laughs> Ama çok kısalar. Demek ki e, eskide burada yaşayan insanlar gerçekten çok kısaymış. Yok çekmedim, korkma hayatım, çekmedim. Kameradan kaçıyor ya hiç. Hadi gidelim bakalım. Ha, şimdi de Sevim bu gezmemizi burada bitirmiş olduk. Şu Münzberg, Pönsberg'i, Pösling, Pö, Pöstlingberg'i, yani bu dağı.
Pöstlingberg teyze.
Ee, Sevim dedi ki teyze çok güzel bir kafeterya varmış. Bahçesi güllü gülistanlık. Ee, bizi oraya götürüyor.
Aynen.
Ee, o bahçede dinlenmeye gidiyoruz.
Dinlenmeye gidiyoruz.
Ee, sonra da bakalım neler yapacağız da. Hadi bakalım gidelim. <laughs> Tospik rampadan aşağı iniyoruz ya kızlar, baya bir hoşuna gidiyor sallanıyor diye. Azat, Azat bak bir. Abi seni yerim, bak bir bak bir nerelere geldin sen, nerelere geziyorsun? Oğlum sen hiç durmuyorsun lan, gezginci mi olacaksın sen? Belki bu da Azat da büyürse Can ileride e, gezginci kanalı açar kendine. Değil mi? Böyle yerleri gezer. Hı. Sallana sallana gidelim. Hadi bakalım. Ee, tren de geldi. Bu arada bunlar trenler özelmiş. Buraya gezmeye gelmek için. Ana ne de güzel böyle, bakar mısın kızlar? Yeğenimin dediği şık e, restoran burası. Çok da güzel görünüyor dışından. Bakalım içi nasılmış. Hadi içine. Madonna abla da buradaymış. Kız Madonna. Marilyn Monroe. Neydi adı? Evet kızlar, gerçekten de çiçek bahçesi gibiymiş.
Nein, rezerve.
Ha?
Rezerviert var mı? He.
Yok, e, Freundin ist da. Yok.
Asıl Bu rezerve var.
Hı hı.
Masa rezervasyon.
Aslında nerede? Burası da bahçesi. Ee, çok güzel gerçekten. Bizim kızlar da buradaymış. Bulduk onları değil mi Sara? Bakalım ama çok... Evet kızlar, manzarası bu şekil. Ama gerçekten çok hoş ve otantik bir bahçesi var. Yani burada gerçekten insan dinlenir. Tüm gün burada kalıp kahvenizi, içeceğinizi içip sohbet edebilirsiniz arkadaşınızla. Şöyle zaten Schloss şeklinde yapmışlar. Ee, yani saray tarzı <laughs> yapmışlar biraz. Değil mi? Güzel olmuş yani.
Ellerim gelmiş, Allah razı olsunlar. Ee, beni takip ediyorlarmış. Burada olduğumu duyunca da e, kahve içtiğimiz yere geldiler. Şimdi beraber güzelce bir kahve içeceğiz. E, o da yeğenim oluyor, Semra. Sevim'i zaten tanımıştınız. O da onun bebişi değil mi? Güzelim benim.
Gel buraya Evlinimiz.
<laughs> O şekil yani bu da güzel bir mutluluk tabii. Sevenlerimin olduğu. Yani o şekilde beraber bir kahve içeceğiz, sohbet edeceğiz. E artık evlerimize gideriz buradan sonra da.
Bak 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 bak.
Değil mi?
Değil mi kızım? Aynen.
Aynen. E hadi bakalım. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Linz'i alt üst ettik, gezdik. Maalesef ki Mauthausen'e yetişemedik. Baya saat geç oldu ama ora, ora için özel bir video yapacağım. Sadece Mauthausen'la ilgili, yani Hitler'in e, insanları orada katlettiği yerleri falan gezeceğiz. Oralar da çok güzel. E, göstereceğim size. Burası da çok hoş bir restoranmış. Hem otel hem restoran. E, ismini de orada etiketlerim. Belki Linz'de kal, e, kalanlar gelmek isterse gerçekten ailenizle ya da sevdiğiniz bir arkadaşınızla e, gelip keyifle geçirecek bir şey bulursunuz değil mi Sevimciğim?
Aynen öyle. Güzel bir yer.
Çok güzeldi gerçekten.
Linz içinde değil ama
Evet, biraz Linz'in dışındaymış ama değer diyorum. Mutlaka burada yaşıyorsanız gelin görün, gezin. Çok rahat bir ortam. O zaman ne yapıyoruz? Videomuzu burada ha, aynen uzaktan gelenler için.
üstünde oteli de var. Kalmak isteyenler kalabilir. Uzaktan gelenler. Aynen.
Ee, videoyu burada kapatıyoruz. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Birbirinizin kalbini kırmayın diyoruz her zamanki gibi. Kalp kırmanın telafisi yoktur diyoruz. Abone olmadıysanız abone olun. E, like atın, yorum yazabilirsiniz. İnşallah e, güzel bir vlog çıkmıştır ortaya. E, hadi bakalım, Allah'a emanet olun.
Ben. Hadi bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Şey kızlar, evet şimdi iki aman e, hep Ikea'ya alışmışım ya, Primark'ta bir türlü alışamıyorum. E, Primark'tan aldığım eşyaları göstereyim size. E, Tospik'e şöyle iki tane pijama aldım, eşortman gibi, hani kışa doğru giysin diye, zaten bir ay sonra olur bunlar. İki tanesi e, yedi euroydu. Çünkü bir tane daha var bundan, onu kirletti hemen. Şöyle bir takım, e, bizim alt komşumuz e, Avusturyalı değil de başka bir memleketli herhalde, tam bilmiyorum nereli de. Onun da yeni bir bebeği oldu. Dedim ona da şöyle bir hediye verelim. Oğlu olmuş. E, birkaç tane de yeni bir şeyler var Tospik'in hiç giydirmediğim. Onları da katarım. E, komşudur, sevinsin yani, öyle bir hediye alayım dedim. E, şöyle üç tane tişört aldık Tospik'imize, böyle aslanlı maslanlı. E, bu üç tanesi de on bir euroydu. Etiketini Sara sökmüş bu arada.
Bunlar da çok tatlı kızlar. E, çorap aldım eşime. Çorap olmasa olmaz. Her zaman çorap alıyoruz. Bir türlü çorap almaktan e, şey olmuyoruz yani. Ne yaptık? Şöyle bir tane de gözlüğüm var. Tabii Sara taktı ya bana. iki liraya düşmüştü kızlar bu gözlükler çok. Bakın bir fiyat ha. iki euroya düşmüş. Gerçekten de kalitesi de güzel ha. Bir de şöyle üst aldım. beş euroya. Ee, bu da çok güzel. Böyle komo, komino mu ne onun adı? Uzun oluyorlar bunlar. Hani ben bazen giyiyorum ya üstüne. Ee, çok hoşuma gitti. beş euroya düşmüş. Ama e, pantolonları da vardı. Maalesef benim bedenim yoktu. Çok üzücü. Onu almadım. Sade onu aldım. Şunu da Tospi'ye illa Sara beğendi. Eşortman takımı böyle işte kışlık hazırlık az bir şey. Havalar soğuyor burada yavaş yavaş. Ee, şöyle yedi euroya da kendime şöyle gömlek gibi bir şey aldım. Kısa kollu. Hani bazen ceket meketlerin altına, aa, ayakçığım görünüyor. <laughs> Ceketlerin altına falan e, giyebiliriz. Güzel yani. Bunlar kaça düşmüş? Bunlar da yedi euroya düşmüşler. E, bu tür şeyler kumaşı da çok güzel. Böyleydi. Hepsi ne tuttu bakar mısınız? Hiçbir şey yok doğru dürüst. Ana bu altmış yedi euro tutmuş. Bak hele bir dur bir. Evet altmış yedi euro tutmuş. Bizi kandırdılar mı? Allah Allah. Sara bu altmış yedi lira mı tuttu bu azıcık bir şeyler? Ana işte Primark diye de kanmayın kızlar. Gerçek kandırıyorlar insanı. <laughs> üç lira beş lira diyorsun, kasaya gidin yüz euroya yakın para veriyorsun. E, bu arada bir izleyicim demişti ki Narin abla e, bize e, Türk parası olarak da çevir söyle. Gittim ona ekstradan Google'dan çevirdim. altmış yedi euro e, beş yüz seksen T L yapıyor kızlar. Kız beni izliyorsan bak senin için ekstra çeviri yaptım. E ne yapıyoruz? O zaman e, veda ediyoruz. Çünkü videonun sonunda şunları da ekledim. Dedim ki siz kendinize izlersiniz. E hadi bakalım, Allah'a emanet olun.